Kestane aldık. Pişirdik böyle fırında.
Şuraya bak.
Bildiğin içinden sanki benzinli bir şey
Bak.
köpük köpük böyle.
Bak.
İçinden sıvılar aktı. Bir dakika. Ne bu böyle? İlk defa böyle bir şey gördüm ya.
Bak. Ben de ilk defa gördüm.
Kestane köpük yapış yapış. Ele, ele böyle yapışıyor. Saksak derler bizim orada.
Bak. Allah Allah, ben de anlam veremedim. Bakar mısın? Pazardan aldığım böyle değildi. Ah bu nasıl?
Güzel gözüküyordu. Bir attık.
İriliğine vuruldum zaten. Çakmak gibi.
Götürelim yarın. He?
Ay, iri iri güzel gözüküyordu. Bir şey yaptık böyle köpürdü. Değişik bir şey oldu bu.
Kabuğu mu köpürdü acaba?
Ama internete de koymuşlar baba.
He.
Sadece bize denk gelmemiş bu.
He. Peki bir sakıncası varmış mı?
At, at. O da tam yazmıyor. At kestanesi olabilirmiş ya da Çin'den gelen kestaneler olabilirmiş.
Çin'den.
He, ya Çin'den gelmiş.
Çin'de kestane ol.
Bu Çin'den gelmiş olabilir.
Çin'de kestane varmış mı ya?
Anne adamlar her şey üretmiştir. Normal kestaneden farkı var mı baba tadı, tadı olarak?
Yok.
Tadında yok.
Yok.
Ama soyulmuyor.
Ha, biz annemleri aramadık ya.
Soyulmuyor. Çok yapışkan. Tadı olarak çok fark yok. At kestanesi mi Çin kestanesi mi acaba?
Çin kestanesi de bilemedim. At kestanesi iri olur. Bir de kuzucuk kestane var küçük.
Hmm.
Başka çeşit yok.
Yani yiyoruz şu anda. Bakalım tadına bir.
Tad, tadında bir şey yok.
İri olan da at.
Tadında bir şey yok ama
Ama bu deli kestane herhalde soyulmuyor kabuğu.
evet, yapış yapış ve zor soyuluyor. Zaten şöyle şeyler akıttı. Köpükler çıktı böyle. Değişik ya, ilk defa böyle bir şey.
Şerefsiz yapmışlar tiri kestanesi diye.
<laughs> Tire kestanesi değil. Evet.
İriliğine vuruldum ya.
Batan esnaflara acımıyoruz ya. Beter olsunlar.
Yani bu kadar pişmeye rağmen kabuğu çat çat yapması lazım.
Evet.
Normalinden fazla pişirdik değil mi bir de?
Evet.
Hemen olmadı. Hemen olmadı derken
Biz bunu götürelim gidelim yarın. Suratını çarpalım şerefsiz, bu yenmez böyle. Soyulmuyor ki hiç. Evet, parçalanıyor. Kabuğu ayıram derken kendi bölünüyor. Al bunu ananın münasip yerini soktun çünkü.
<laughs> Biraz. <laughs>